Cemal Gören.
Hakim be, gene tehir etme üç ay öteye. Bu dava dedemden kaldı hakim be. Otuz yılda babam düştü ardına. Siz sağ olun, o da öldü hakim be.
İyi akşamlar arkadaşlar. otuz Mayıs sabahından saat dört sularında ee, tabii hep fizik konularına değiniyoruz. Bazen işte kendi konumuza yakın branşlardan, işte tarihten vesaire bahsediyoruz. Bugün arkadaşlar size enteresan bir konudan bahsedeceğim. Ee, büyük şair Abdurrahman Karakoç'un meşhur şi- şiiriyle giriş yaptık. Konumuzun onunla ilgisi de var. Şimdi arkadaşlar bir fizikçi olarak, bir öğretmen olarak, az çok eski bir sporcu olarak, yani tarihe geçeceğimi biliyordum ama Türkiye tarihine böyle bir konuyla geçeceğimi bilmiyordum. Şimdi olayın başlangıcı iki bin üç senesinde Tokat ili Turhal ilçesinde dershane açtık. Ben benim başkanlığımda, benim yöneticiliğimde, şirket müdürlüğünde yedi ortak dershane açtık. Hedefimiz, hesaplamamız, kar zarar hesabı şöyleydi. üç yüz öğrenci bulursak güzel. Kendi yağımızla. Zorlukta bütün ortaklar sırt sırta verdik. Aynı çulda yattık. Dershanemiz inşaat halindeydi. iki üç ortak aynı kira vermeyelim, dershaneye yatırım yapalım, daha güzel reklam panosu yazalım diye inşaat halindeki dershane binasında üç ortak kış ayında aynı çulda yattık. Yani böyle bir araya işin zorluğunda. Tabii Facebook'umuzdan ekli Mehmet Ali Kaya, Tural İmam Hatip'in eski müdürü, yine ustam Mustafa, Mustafa Buz Usta, olaylara kısmen şahitler, konuyu biraz biliyorlar. Şimdi arkadaşlar üç yüz öğrenci bulursak dediğimiz dershane ilk yılında altı yüz öğrenci buldu. Korkunç para. bin liradan altı yüz bin lira ciro. üç yüz bin lirası zaten direkt kar kafadan. E, yedi ortak tabii yediğimiz bir, içtiğimiz bir, dualar bir. Para ortaya gelince iş öyle olmadı. Dolayısıyla kendi aramızda kapıştık, mahkemeleştik, karakollaştık falan filan derken üç yılın sonunda ben şirketin başına mahkeme kararıyla tekrar döndüğümde artık ortada müflis bir şirket vardı. Çünkü kavganın olduğu yerde, çekişmenin olduğu yere ne öğrenci gelir, ne bereket olur, ne veli oraya iltifat, iltifat eder. Ortaklar bölündüler. Turhal'da biz girdiğimizde dördüncü dershaneydik. Üç yılın sonunda Turhal'da sekiz dershane oldu. Amip gibi bölüne bölüne. Nihayetinde ben şirketin başına döndüm. Tabii şirketi o güne kadar yönetenler, hukuksuz yönetenler. Ben şirketin başına şöyle döndüm. Yargıtay beşe sıfırla benim davamı haklı buldu. Nasıl buldu? Bir tetkik hakim, dört tane de hakim oy birliğiyle Necmettin Marmara'nın şirket müdürlüğünü lağvedilen kararı hükümsüz buldu. Şimdi arkadaşlar hukukta hükümsüz kararlarla iptal edilen kararlar arasında büyük fark var. İptal kararları iptal edilinceye kadar geçerlidir. Mesela Galatasaray Başkanlığı mahkemeye gitti. Galatasaray Başkanlığı'nı mahkeme kararıyla düşürdük. Düşürüldüğü tarih itibariyle düşürülmüş olmasına rağmen eski başkanın attığı imzalar Galatasaray Kulübü'nü ve yeni başkanı bağlar. Ama hükümsüz bulunursa başta da yok, sonda da yok. Butlan gibi değil. Dolayısıyla bir şirketin başına döndük ama artık vergi borçları, S G K borçları kasten ödenmemiş halde bulduk. iki bin on dört senesinde ben dava açtım. O esnada İstanbul Çobançeşme İmam Hatip Lisesi'nde öğretmenim. Öğretmenliğe atandım. Dava açtım. Muhammed, bir yaklaştırır mısın tabloyu? Şimdi iki yere dava açtım. Nasıl görünüyor mu?
Evet.
Birinci davayı Tokat Asliye Hukuk Mahkemesi'nde S G K'nın işlemine karşı açtım. Dedim ki bu şirketi borçlandıran ben değilim. Altında imzamın olmadığı hiçbir kararı kabul etmiyorum. Bu borcu yapanlar bu şirketi temsil etmiyorlar. Temsil yetkileri mahkeme tarafından yok sayılmıştır. Aynı anda Turhal Vergi Dairesi'ne karşı Turhal Asliye Hukuk Mahkemesi'nde iki bin on dört senesinde bir dava açtım. Birini S G K'ya Tokat'ta açıyorum. Birini vergi dairesinde Turhal'da açıyorum. Tabii ben müflis durumdayız, yani sıkıntıdayız. Atanmamıza karşılık şöyle bir çocuk var. Yıllarca borç batağında borçlu olarak yaşamışız. Maaşı alıyorum ama araba taksitim var. Şimdi arabayı iki bin on ikide almışım. iki bin on üç yıl, üç yıl bütün aldığım maaşı neredeyse tamamını veriyorum arabaya.
Dolayısıyla ben iki mahkemeye de, Tokat Asliye Hukuk Mahkemesi'ne de Turhal Asliye Hukuk Mahkemesi'ne de davaları muzahereti adliye eski dilde, yeni ifade ise adli yardım taleple açtım. Yani dedim ki ben fakirim, davanın masrafını ödeyecek durumum yok. Beni adli yardıma müstehak görün. Ben adli yardım istiyorum. Fakirlik yardımı halk arasında. Turhal Asliye Hukuk Mahkemesi adli yardım talebimi kabul etti. Dedim benim herhangi bir bankada birikmişim yok, üzerime tapu yok, ev yok, bir, sadece bir araba var. Araba üzerinde de ilgili dairelerin haciz kararları var. Artı bankayı, bankanın rehini var. Yani borç bitene kadar banka bana kredi veriyor ama arabadan bir lirayı şey yapamıyorsun. Bugünlerde bir haber vardı. Maalesef insanlar, basın yayın kuruluşları insanları da doğru bilgilendirmiyor. Haber şöyleydi. Adamın üzerine sekiz tane arabası var. Covid on dokuzdan dolayı bin lira yardıma başvurmuş. Arkadaşlar bu çok tarafgir, çok adi, çok karaktersiz bir haber şeklidir. Bu adli yar-, e, Covid on dokuz için bin lira olan yardıma başvuran şahsa mikrofon tutup tarafın biri olarak konuşturman lazım. Bir adamın üzerine on tane araba olabilir. Adam şirket açmıştır, iş kurmuştur, on tane arabası vardır, iflas etmiştir. Bu Covid on dokuz dolayısıyla kaç tane insan mağdur, kaç dükkan kepek kapattı? Etrafınıza bakın, kaç tane dükkanın üzerine kiralık yazıyor. Bir adamın üzerine on tane araba kayıtlı olabilir ama alacaklılar onuna da haciz koymuştur. on arabadan bir lira satamazsın. O haciz kalkmadan o arabalar senin üstünde bir de handikaptır. Çünkü her geçen gün vergi çalışıyor. Dolayısıyla Turhal Asliye Hukuk Mahkemesi üzerimde araba olmasına rağmen benim talebimi yerinde ve haklı buldu. Araba benim ama çoğu bankanın. Daha iki yıl kredisi var. Üstüne de iki tane kuruluşun hacizi var. Satamıyorum. Ben arabamın değeri elli bin liraysa bin liraya satamıyorum. Hak mahrumiyeti konmuş. Dolayısıyla Turhal Asliye Hukuk Mahkemesi yerinde bir kararla benim adli yardım talebimi kabul etti. Ama Tokat Asliye Hukuk Mahkemesi reddetti. İşte olay buradan başlıyor. Şimdi Türkiye'de arkadaşlar o güne kadar adli yardım talebinde bulunan şahısların talepleri kabul edildiğinde ne ala? Kabul edilmediğinde insanlar ne yapmışlar o güne kadar? Eşinden, dostundan, akrabasından, arkadaşından bugünün beş yüz altı yüz bin lira parasını bulmuşlar.
Harç bedeli, gider bedeli, avans bedeli olarak mahkeme veznesine tevdi edip davalarını devam etmişler. Ben ne yaptım? Ben bunu yaparken şöyle bir düşünce vardı. Abdurrahman Karakoç'un dediği gibi bizim davalar ortalama üç ay, üç ayda bir görülür. Bir dava, bir dava dört duruşma yapar yılda. dört duruşma. E ben İstanbul'da çalışıyorum. İstanbul'da ikamet ediyorum. Dava adresleri Turhal. Ben her seferinde okuldan, hele ki dershanede çalışıyor olsaydım izin alacağım. Bir gün gidiş, bir gün geliş, bir gün istirahat. Senede bir dava için en az işte üç kere dört on iki gün gider. Benim burada ders kaybım da olacak, maddi kaybım. Buradan uçakla da gitsem, otobüsle de gitsem her gidiş geliş, trafiğin, yol kaza, kaza riski taşıyorum. E, avukat tutsam on bin lira para isteyecek. Yani var mı on bin lira paramız? Zaten adli yardım istiyoruz. Şimdi Turhal Asliye Hukuk Mahkemesi davayı kabul etti. Dolayısıyla kaç sene gideceğimiz belli değil. Her üç ayda bir Turhal'a gitmem gerekiyor. Masraf yapmam gerekiyor. Tokat reddedince ben bunu şöyle değerlendirdim. Dedim şu an maddi durumum yok, borçlarım var. Maaş da zaten arabanın taksitine gidiyor, çocuk da var, giderlerimiz de var. Tuttum, vezneye gidip mahkemenin istediği parayı yatırmadım. Red kararını temyize götürdüm. Şimdi arkadaşlar bugüne kadar Türkiye'de adli yardım talebi birinci mahkeme tarafından, yani ilk mahkeme tarafından reddolunan hiç kimse temyize Yargıtay'a götürmemiş. İlk defa ben götürüyorum. Film buradan başlıyor. Benim burada götürme sebebimi size söyleyeyim. Yılda dört kere Turhal'daki dava için Tokat'a gideceksem dört kere de Tokat'taki dava. O zaman sekiz kere gitmem gerekiyor. Yol parası, otel parası, şunu bunu, yemeği üst üste koydum mu avukat parasını çok geçiyor. Ana borcu da geçiyor. Dolayısıyla ben dedim ki bu Yargıtay'da bir sene falan bekler, görülür. O gelinceye kadar ben zamandan kazanırım. Turhal'daki davayı hallederim. Arabanın borçları biter. Gerekirse avukat tutacak maddi olanağa kavuşurum. O zaman davamı devam ettiririm. Arkadaşlar şu üstte gösterdiğim Tokat S S K'ya karşı yirmi sekiz beş iki bin on dört tarihinde açılmış dava henüz temyizden dönmedi. Bakın üzerinden altı yıl geçmiş. Mahkeme, ben e, CİMER'e yazdım. CİMER'e dedim benim bir dosyam vardı. Yargıtay'a gitti. Dosyanın akıbetini bilmiyorum.
CİMER'den bana şöyle bir yazı geldi. Dedi ki konu Yargıtay'ı ilgilendiği için hukuk kollarına biz müdahil olmuyoruz. Sen dilekçeni Yargıtay Başkanlığı'na yaz. Birkaç ay önce de ben Yargıtay Başkanlığı'na dilekçemin son durumu, yani ne oldu diye sordum. Cevap geldiğinde sizinle paylaşacağım. Ama bu esnada Tokat Barosu'na kayıtlı Özgür isimli bir avukat arkadaşla, bir beyefendiyle, Özgür, Özgür Bey'le telefonla konuştum. Daha önce çünkü davayı açarken yanına gitmiştim. O da bana demişti ki dava Yargıtay'dan gelsin ondan sonra şimdi dedim Özgür böyle böyle kardeşim beni hatırladın mı? Zor şeyler hatırladı. Dedi, dedi hocam tamam beş altı yıl önce seninle görüşmüştük. Dosya numarasını verdim. Avukat kendi sisteminden girdi. Avukat dedi ki hocam senin davayla ilgili şöyle bir sorun olmuş. Bugüne kadar kimse adli yardım talebini reddini temyize götürmediği için hangi daire görevli bu, bu davada belirli değil. Dava dosyası üçüncü daireye gitmiş. üçüncü daire bir yılın sonunda şöyle karar veriyor. Bu dava dosyası bizim görev sahamızda değil. Dava onuncu daireye gidiyor. onuncu daire bir yıl sonra görüşme sırasına geliyor, alıyor. Diyor ki evet bu dava da bizim görüşmemizde içermiyor. Bizim kapsama alanımızda değil. Dava yedinci daireye gidiyor. Bir iki yıl da oradan geçiyor. yedinci daireden on yedinci daireye gidiyor. on yedinci daireden o da reddediyor. Diyor ki biz bakmıyoruz. Daha önce böyle bir davaya herhangi bir hukuk dairesi bakmış olsaydı direkt oraya gidecekti. Konu en son Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'na gidiyor. Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'na. Şimdi idari dava, hukuk konuları, tabi ticaret mahkemesi yok. Ticaret mahkemesinin olmadığı yerde bu tür konulara Asliye Hukuk Mahkemesi bakar. Yargıtay Hukuk Kurulu diyor ki bu dosyada görevli olan mahkeme yedinci daire. Özgür Bey dedi ki hocam dedi senin davan dedi görüşmeye alınmış, yedinci daire kabul etmiş. Şimdi arkadaşlar bakın, Abdurrahman Karakoç bu davayı bilseydi o şarkıyı başka türlü, o şiiri yazardı. Peki hukuka küsüyor muyuz? Mahkemelere nefret taşıyor muyuz? Arkadaşlar hukuk böyle çalışıyor. Hukuk önemlidir. Dolayısıyla ne kadar önemli bir konu olduğunu görüyoruz. Hukuk er veya geç tecelli eder. Her işte bir hayır vardır. Bu arada iki yıl önce yapılandırma çıktı.
Turhal Asliye Hukuk Mahkemesi'ndeki şirketimiz aleyhine açılan davayı vergi dairesiyle on bir bin liraya mutabık kaldık. Ben taksitlendirdim. Bu dava bitti. Şu S G K ile olan davanın miktarı büyük. otuz otuz altı bin lira ana parası var. Tabii bugünkü vergilerle falan yüz kırk bin, yüz elli bin lira yapıyor. Eğer uygun bir yapılandırma gelirse onu biz tekrardan yapılandırabiliriz. Şahısım ve şirketim lehine olan neyse onu değerlendiririz. Arkadaşlar son biliyorsunuz iki bin on altı e, darbe olaylarından sonra, darbe iddiasından sonra e, birçok memur, öğretmen vesaire ihraç edildiğinde e, birçok insan maddi olarak çok perişan duruma düştü. Mal varlıklarına devlet çöktü. Evlerine, arabalarına kısıtlamalar getirdi. E bunlar dava açmaları gerekiyor. E, maaşları da yok. Kiminin borcu var. Daha yeni atanmış. Çok mesela yeni göreve başlamış askerlerin, ben genç teğmenlerin, genç harp okulu çıkışı çocukların e, atıldığını, ceza aldığını biliyorum. Bunun parası da yok zaten. Bu FETÖ'cü denilen grup e, adli yardım, büyük çoğunluğu adli yardım talepli davalar açmışlar. Bizim bu davamız bundan sonraki adli yardım talebi davalara da yol gösterecek. Yani böyle bir şeyle ilk defa Türkiye'de adli yardım talebi reddolunmuş, ilk derece mahkeme tarafından reddolunmuş bir şahıs temyize götürmüş. Halbuki ben bu olayı üç yüz dört yüz lira bulabilir miydim? Bulurdum. Ama ben sadece zamandan kazanıp senede dört kere bunun için, dört kere de diğer dava için memlekete gidip gelmeyeyim. Önce birini halledeyim, sonra birini halledeyim diye kendi lehime bir durum vardı. Temyize götürdüm. Orada tabii maddi durumum değişti, para kaynaklarım oldu. Bunlar karara verince, varıncaya kadar ben zenginleştim. altı yıl geçti. Emekliliğim geldi. Dolayısıyla arkadaşlar, Türkiye'de hukuk sistemi kötü değildir. Yavaş ilerler ama sağlam ilerler. Kimsenin hakkı kaybolmaz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.